Ürünü oyuncak, mühendis Stefani'nin bebeği gibi.
Dışarıdan bakıldığında oldukça sert ve kaba görünüyorlar. Ancak içlerinde oldukça hassas ve karmaşıklar.
Bir kaya matkabı basitçe bir motora bağlı dev bir çelik çividir ve yaşamı boyunca durmadan ezer ve kırar. İlk sorun bu şiddete dayanabilecek kadar güçlü ancak taşınabilecek kadar da hafif bir gövde bulmak. Cevap yüksek kalite alüminyumda. Hafif ve sağlam. Ancak A sınıfı matkaplar için yeterince iyi değil. Bu nedenle gövdenin ana parçaları sekiz saat boyunca sekiz yüz yetmiş derecelik bir fırında pişiriliyor. Isıtma işlemi metalin mikro yapısını yeniden ayarlıyor ve onu hayatı boyunca darbelere dayanabilecek kadar sertleştiriyor. Bir sonraki aşama bir cerrah hassaslığında mühendislik gerektiren bir süreç.